Bugünkü orta sahaya alınan oyuncuların fiyatlarıyla o günkü Nzonzi, Seri, Lemina'nın fiyatlarına bir bakalım. 76 milyon euro falan yapıyordu 3 oyuncu. Ve hepsi de ülkelerin milli takımındaydı. Fransa milli takımından gelmişti yani Nzonzi baktığın zaman. Keza Lemina aynı şekilde. Seri aynı şekilde. Yani futbol bilgimizde tabii ki ben hiçbir zaman çok iyidir diye öyle bir iddiam olmadı. Ama o kadroda o orta saha transferler yapıldığı zaman bütün takım, rakipler, herkes o üçlü orta sahayı eleştiriyor. Bunlar nasıl transfer edildi diye. Tekrar bahsediyorum. 76 ya da 77 milyon euro yapıyordu onların totalindeki rakamları. Galatasaray almadan önce ödenen bonservisler. Dolayısıyla gençti bunların hepsi de. Yani futbol bilgimiz evet tekrar söylüyorum çok iyi değil ama o üçlü çok önemli bir üçlüydü. Onu arkasından Selçuk vardı, Onyekuru vardı, Feghouli vardı, Belhanda vardı. Saygı duyuyorum. Neyi sormuştuk? Kerem Demirbay'ı. Kerem Demirbay'ın şu ana kadar izlediğim Kerem Demirbay iki maçta zaten görme ihtimalimiz oldu. Tam olarak hazır değil. Bunu çok net gördük sahadaki. Belki ilk maçta biraz uyumu da vardı. Ama antrenman performanslarından da aldığımız bilgi tam olarak hazır olmadığı. Yerli kontenjanda değil mi? Okan Hoca'nın eli güçlendi. Şimdi bakıyorsun Kerem, diğer Kerem Demirbay, Barış, Angelino'nun olduğu yerde tekrardan Kazımcan. Belki Muslera'nın olduğu yerde kaleci değişikliği de olabilir. Yani bu konuda Kerem Demirbay'ın ama olduğu bölgede de iyi bir 8 numara transfer edilirse nasıl oynayacak? Orayı da gerçekten kestirmek çok. Çünkü 8 mi 10 mu? Ama izlediğimiz Kerem şu anda 8 ile 10 arasında bir şey bize göstermedi. Çünkü çok fazla izleme ihtimalimiz olmadı. Yerli kontenjanı da olur ama Galatasaray o 8 ya 10 numara karışımı bir oyuncu alacak. 8 mi, 8,5 mu, 10 mu? Onu bir görelim bakalım. Orada şu anda rekabet üst seviye değil. Lucas Torreira, Berkan, Mitcho, Sergio var. Bunlar da bildiğimiz bir oyuncular. Yani böyle Fredvari bir oyuncu. Belki bir tık daha iyisi. Galatasaray o bölgeye bir transfer yapacak ve çok da net bir şekilde buna inanıyorlar. Biz de bekliyoruz. Belki de İngiltere'de şu anda taramalar devam ediyor. Ya da Hakim Ziyech'e baktığımız zaman Galatasaray ta lig bittikten sonra biz Rashica alınacak mı diye sorduğumuz zaman Galatasaray yönetimine, hatta Erden Timur'un A Spor'daki yayınında Rashica'yı alamazsak Hakim Ziyech alternatifi demişti. Bunun üzerinden 40 gün falan geçti. Bazen bazı futbolcuları 40 günde bekliyorsunuz, 50 günde bekliyorsunuz. Şu anda transfer süreciyle ilgili daha bir 25 gün var. Ben iyi bir 8 numara olacağına inanıyorum. Yeni isimler çıkabilir mi? Çıkabilir. Yani şu anda hala boşta olanlar Ndombele var değil mi? Hala boşta mesela baktığımız zaman.
Yani aslında baktığımızda şu anda orta sahada konuştuğumuz birçok isim şu an transfer olmayı bekliyor. Soumare vardı biliyorsun ki Aboubakar Soumare ilk transferini zaten Mehmet Özcan da bu ismi çok geçmişti abi. Sen de söylemiştin. Şu anda orta sahada geçen birçok isimle Galatasaray ilgileniyordu. Ama net olarak konuşulan bizim artık bu oyuncu evet Galatasaray şu an bu oyuncu net olarak istiyor diyebileceğimiz bir isim yok. Yönetim o kadar titiz ve detaylı inceliyor ki abi. Sen de çok iyi biliyorsun bunu. Yakından biliyorsun. Ama net olarak birçok isim var ama gündemde bu isim gelebilir diyebileceğimiz şu anda net bir isim yok.
Çok tecrübeli bir oyuncu ama Türkiye'ye gelmesi halinde Galatasaray'da, Beşiktaş'ta çok büyük renk katar. Dünya basını bu transferi konuşur.
Takımdaki tecrübesi, sadece kazandığı kupalar 30'a yakın çünkü kendi başına. 4 ya da 5 Şampiyonlar Ligi kupası var. Çok büyük bir oyuncu. Galatasaray bunun için uğraşıyor. Beşiktaş da bunun için uğraşıyor ama şu andaki öncelik baktığın zaman 8 numara. Takımda Nelson işte geçen Kayseri maçında mesela dinlendirilmişti. Yani orada bir performans acaba gidecek mi gitmeyecek mi? Çok konuşuldu. Bir gerçek de var. Galatasaray'ın şu anda Şampiyonlar Ligi gelmeden artık iskelet kadronun değil oluşması lazım. Yeni oyuncuların oluşması, birbiriyle oynaması lazım. Sade antrenman değil maç oynaması lazım. Galatasaray'ın bir süreci Molde ile oynayacak, İstanbulspor'la oynayacak, Gaziantep'le oynayacak. Bu maçlarda en azından yeni oyuncuların süre alması lazım ki Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldıkları zaman hazır bir takımla çıkması lazım. Hazır olmadığı zaman orada sıkıntı yaşar. Çünkü oradaki takımların en kötüsü bile bugünün şekillenen takımlarından çok çok daha hazır oluyorlar.
Abi teşekkür ederim. Bu arada stoper demişken bir bilgi var stoperle ilgili. Onu söylemeden önce yine 1500 kişi var yayınımızda ve yayınımız şu anda yaklaşık 400 beğeniye ulaştı arkadaşlar. Herkesten ricamız şu anda yayını beğenirseniz çok seviniriz. Stoper konusunda da Galatasaray'ın önemli bir isim de aslında karar kıldığı bilgisi geldi abi. Önemli bir isim. Galatasaray stoper konusunda kararını verdiği yönünde bir mesaj aldım az önce. Sen ne söylersin? Bu ismin Ramos olması ihtimali yüzde kaçtır sence? Son olarak bunu sorayım. Sonra da yavaş yavaş veda edelim. Yayınımızı da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Ben Ramos'un dışında bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Erden Timur bunun sinyallerini verdi. Evet, Ramos'la görüştük. Ramos'un rakamsal anlamda çok büyük bir fark var aramızda. Bir ara 2 milyon eurolardan bahsediyordu ama ben sanki 2'den de fazla 12 milyon euro yıllık maliyeti olduğunu düşünüyorum. 2 yıllık sözleşme istediğini, 37 yaşındaki bir oyuncu ne kadar dünya yıldızı olursa olsun. Benim de çok beğendiğim, çok sevdiğim, severek izlediğim bir oyuncu. Defalarca canlı da izlediğim bir oyuncu. Ama bu rakamlar biraz zor gibi. Yani Ramos ayarında olmasa da Erden Timur o bölgeye bir transfer yapacağız ve bu ismin Ramos olmamasına da dikkat çekti. Ramos'un dışında bir isim olduğunu. Yani bir sürpriz isim çıkabilir. Kim olur? Bakalım, bekleyip görelim. Bence o da bir an önce olacaktır. Artık son günleri bekleyeceğini zannetmiyorum. Bu Trabzonspor ve Molde maçları arasında da transfer hareketli olacaktır. O 8 numarada da stoperde de sanki bir ciddi bir hazırlık olacaktır. Ama şu anda Hakim Ziyech ve Tete transferlerindeki o son nokta konulmak isteniyor.
Abi teşekkür ederim. Son olarak şunu cevaplayıp bitiriyorum. Dortmund'dan gelecek çocuk ne durumda demişler. Gökdeniz Gürpüz. Gökten Gürpüz'ün kardeşi. Trabzonspor'a transfer oldu Gökten. Gökdeniz transferinde bir sıkıntı yok. Galatasaray oyuncu kadrosuna kattı. Çok gelecek vaat eden bir oyuncu. Çok yakından da tanıyorum. Daha önce de izlediğim bir oyuncu. Karşı karşıya gelmiş olduğum da bir isim. Umarım Galatasaray adına başarılı olur. Abi sana çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Yaptı. Beşiktaş'ın Ramos'la ilgili bir açıklaması var mı? Şimdi bir yorum gördüm de.
Şu anda mı? Şu an son dakika bak.
Yani şu yakın bugün, dün yani Ramos'la ilgili mesela Fenerbahçe şeyde en son açıklama yapmıştı ya mesela Zaha ile ilgili biz almıyoruz gibi, ondan sonra Galatasaray transferi gerçekleştirdi.
Evet.
Beşiktaş Sergio Ramos'la ilgili açıklama yapması acaba aynı Fenerbahçe bizde gündemimizde yok vazgeçtik gibi burada Galatasaray'a yöneldi bir anda oklar.
Dün Fatih Doğan Futbol Plus yayında yine bunu söylemişti. Beşiktaş Ramos transferinden para konusunda, maaş konusunda ve rakamlar konusunda orta noktada buluşamadığı için masadan kalktı demişti.
O transfer süreci tabii ki ama ayrıyetten bir masadan kalktı.
Ben görmedim.
Resmi açıklama Fenerbahçe yapmıştı. Onun için diyorum. Yani resmi açıklama olduğu zaman ben ona başka bir şey derim. Ama burada meslektaşlarımız, arkadaşlarımız açıklama başka. Bekleyelim görelim bakalım. Eğer bir resmi açıklama olsaydı o zaman derdim yani. Çünkü alamayacağını, bir de şu anda kulüpler arasındaki açıklamalara baktığın zaman çok artık lig başlamadan lig hem sahada hem saha dışında bu sene geçen seneden daha sert geçecek gibi gözüküyor ligin geneli. Çünkü geçen sene bir iki takımdı. Bu sene daha farklı süreç yaşanıyor. Beşiktaş'la Galatasaray arasındaki geçen haftaki demeç açıklamalar, en son Beşiktaş kulübünün transfer şımarıklığı demesi falan gibi bir sürü şey. Ya Galatasaray camiası Galatasaray camiasına hesap verir. Transferler tutarsa da Galatasaray camiasına hesap verir. Transfer tutmasa da harcanan paranın hesabını Galatasaray camiasına verir Galatasaray yönetimi. Transfer şımarıklığı sözü orada beni açıkçası biraz şey yaptı. Yani böyle olmaması gereken bir açıklamaydı. Paylaşımlara tekrar girmiyorum zaten. İnşallah güzel bir lig yaşarız. Bugün maçın